Tekno Bilim Adamı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iPhone'da telefon görüşmelerini kaydetmenin pratik yollarını anlatacağım. Bildiğiniz gibi Apple gizlilik ve güvenlik açısından arama kaydetme özelliğini doğrudan sunmuyor. Ancak bazı yöntemlerle bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. İlk olarak üçüncü parti uygulamaları kullanarak kayıt yapabilirsiniz, ancak bu uygulamaların ücretli ve yasal sınırlamaları olabileceğini unutmayın. Bir diğer yöntem ise görüşmeyi hoparlöre alıp başka bir cihazla kaydetmek. Bu yöntem basit ama etkili olabilir. Unutmayın, gizlilik açısından karşı tarafın onayını almak önemli. Yeni videolar ve faydalı bilgiler için lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videoları izleyip beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve konu hakkındaki düşüncelerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın.